Hepinize merhaba, yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bu videodaki konuğumuz S J Cam S J altı Legend aksiyon kamerası. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlayalım. Bir kutu açılışı yapalım sizlerle birlikte. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere, S J Cam'in en çok satan modellerinden bir tanesi. Oldukça güzel bir aksiyon kamerası bizleri bekliyor. Şöyle kutuyu kaldırdığımız zaman kameramıza ulaşacağız. Burada gördüğünüz gibi su altı koruma kabıyla birlikte kameranın kendisi geliyor. Bunu şimdilik böyle koyalım. S J Cam'in en sevdiğim yanlarından bir tanesi hiçbir ekstra aparat almanıza gerek kalmıyor. Kutu içeriği oldukça tatmin edici. U S B kablomuz var ve diğer bağlantılar geliyor. Bu mesela kaska yapıştırmanıza yarayan bir aparat ya da herhangi bir yere yapıştırabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kaska yapıştırmak için bir aparat. Şurada da bol bol aparatımız var. Bu aksesuar bisiklet bileziği diye geçiyor arkadaşlar. Bisikletin işte gidon kısmına falan takabiliyorsunuz. Bu yine kılıfsız kullanmak istiyorsanız takabileceğiniz bir çerçeve. Yine herhangi bir yere bağlamamızı sağlayabilecek bir aparat. Bunun bolca yedeği var arkadaşlar. Yani mesela tutup bisikletin gidon kısmına takacaksınız ama bunu uzatmak istiyorsanız bunları böyle birbirine ekle ekle daha uzun bir tripod sağlamış olursunuz kendinize. Şu aparat tripoda bağlamanızı sağlıyor su altı kılıfı ile birlikte. Eğer ürünü kılıfsız kullanacaksanız yine direkt altında tripod girişi yer alıyor. Bunlar da yine kask vesaire herhangi bir yere yapıştırabileceğiniz aparatlar. Gördüğünüz gibi içinden çok fazla aparat çıkıyor. Say say bitmiyor diyebiliriz arkadaşlar. Son aparatımızdan da bahsedelim yine. Bu aparat sayesinde dokunmatik ekranı kullanabiliyoruz. Normal su altı kılıfımızla birlikte otuz metreye kadar dayanabiliyor. Bununla birlikte üç metre kullanabiliyoruz. Aynı zamanda dokunmatik ekranı da aktif olarak kullanabiliyoruz. Temizleme bezi geliyor. S J Cam'in stickerları geliyor. Gördüğünüz gibi kutu içeriği oldukça zengin. İşinize yarayabilecek bütün aparatlar kutunun içinden geliyor. Şöyle bir toplayalım. Görebileceğiniz gibi. Şimdilik aparatları bir kenara kaldıralım ve S J Cam'in kendisinden bahsetmeye başlayalım. Şöyle su altı kılıfından da çıkartalım. Kameranın en sevdiğim yanlarından bir tanesi arkasında ekran olması, ne çektiğini görebilmek çok önemli bence. Zira her zaman telefona ulaşamayabiliyoruz. O yüzden çektiğimiz yeri arka taraftaki ekran sayesinde rahat rahat görebiliyoruz. Biraz da çözünürlüğünden bahsedeyim sizlere. bin seksen p saniyede otuz kare ve altmış kare olmak üzere videolar çekebiliyor. iki K videoları saniyede otuz kare çekebiliyor. Eğer çözünürlüğü dört K'ya yükseltirseniz de yirmi dört kareye kadar videolar çekebiliyorsunuz. Eğer ben ağır çekim yapacağım diyorsanız bu sefer çözünürlüğü yedi yüz yirmi P'ye çekip saniyede yüz yirmi kare videolar çekebiliyorsunuz. Üzerinde bir adet aç kapa tuşu var. Hatta şöyle açalım. Gördüğünüz gibi kameramız açıldı ve çekebileceğimiz şeyleri buradan görüyoruz. Arka taraftaki ekran az önce de bahsettiğim gibi dokunmatik.
Direkt her şeyi ekrana dokunarak halledebiliyorsunuz. Bunun yanında bir mini H D M I girişimiz var. U S B girişimiz var veri aktarımı için. Bir adet micro S D kart girişimiz var. Ön tarafta da ufak bir ekran görüyoruz. Bu renkli bir ekran değil. Sadece burada işte çekim saniyesini, kaç tane fotoğraf, video çekilmiş, ne kadar sürede çekilmiş gibi bilgileri görebiliyoruz. Ayrıca kendinizi çekerken mesela vlog yapacaksınız diyelim. Yine ön taraftan bilgileri görmeniz bence oldukça güzel olmuş. Bunun yanında yine bence en önemli olaylardan bir tanesi burada bir tripod girişi olması, herhangi bir tripoda bağlıyor olabilmemiz. Aynı zamanda şu alt taraftan pil yuvasına ulaşabiliyoruz. Yanınızda yedek pil taşıyarak daha uzun süreler video ve fotoğraf çekebilirsiniz. Pil demişken tabii ki de bahsetmeden geçmeyelim. İçinde bin miliamperlik bir bataryamız var. Bu bin miliamperle birlikte ortalama yüz yüz on dakika kadar çekimler yapabiliyoruz. Şunu da belirtelim, eğer ürünü satın aldıysanız suya ve toza karşı dayanıklı mı diye sorabilirsiniz. Bu şekilde kullanırsanız tabii ki de suya ve toza karşı dayanıklı değil. Ancak şu kılıfı taktığınız zaman otuz metreye kadar suyun içine, her türlü suyun içine sokabiliyorsunuz. İlla ki buradan kullanmak zorunda değilsiniz. Üzerinde bir Wi-Fi var arkadaşlar. Cep telefonunuza indireceğiniz uygulama sayesinde ürünü cep telefonundan da kontrol edebiliyorsunuz. Her özelliğine oradan da ulaşabiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabayta kadar olan micro S D kartları destekliyor. Ayrıca kartınızın Class on olmasına dikkat edin diyelim. yüz altmış altı derecelik bir çekim açımız olduğunu da söyleyerek artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. S J Cam S J altı Legend'ı aşağıda bulunan teknostore nokta com bağlantısı üzerinden satın alabilirsiniz. Kafanıza takılan her türlü soruyu aşağıya yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Başka bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.